Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Tarot Funn kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizler için şöyle kısa bir açılım yapmak istedim arkadaşlar. Belirli bir konu olmayacak. Burada sanki size özel, kişiye özel bir açılım yapıyormuşum gibi düşünmenizi isteyeceğim. Gerçekten odaklanmanızı isteyeceğim. Hani rastgele bir soru sormaktan çok odaklanarak 5 soru sormanızı isteyeceğim. Yani isterseniz mesela belirli bir kartı seçip ona bir soru yöneltirsiniz. Sadece bir tane. Biri seçersiniz, bir soru sorarsınız ya da 4 içinizden gelir. 4'ü seçersiniz, 4'e bir soru sorarsınız ama odaklanarak. Ya da her kart için kafanıza takılan, dediğim gibi sanki özel açılmış gibi düşünerek işte benim kafama takılan şu soru var, bu sorumun cevabı evet mi hayır mı diye sormak istediğiniz sorular varsa onları içinizden geçirmenizi isteyeceğim. Biliyorsunuz tarotta açılım yaptığımız zaman tarot kartları bize hiçbir zaman evet hayır demez. Belirli bir hikayeyi, belirli bir olasılığı gösterir. Ama burada biz niyet ederek evet hayır durumuna göre tek kart seçerek değerlendireceğiz. Bazı kartların cevabı olumluyken bazı kartların cevabı olumsuz olacak. Bazıları ise bunu zamana bırak diyecek bize arkadaşlar. Yani belirsiz olacak. Şu an bu durum için koşullar oluşmadı diyecek bize. Çünkü bazıları cevap vermeyebiliyor. O yüzden ben tek karta niyet ediyorum. Ne çıkarsa da onu yorumlayacağım. Evet mi, hayır mı diye kafanızdan sorular geçirmenizi isteyeceğim. Dediğim gibi bir soru da geçirebilirsiniz bir kart seçip 5 soru da sorabilirsiniz. Lütfen sizden istediğim gerçekten sessiz bir ortama gidin ve gerekirse akşam saatini bekleyin. Geceyi bekleyin. Yani bir mum yakın, odaklanın. Gerçekten enerjinizi verin. Enerjinizi hissedeyim. Kartlar hissetsin. Biliyorsunuz zamansız zamana açılıyor kartlarım. Bu videoyu ne zaman izlerseniz de geçerli oluyor. Aklınızda olsun. Aynı zamanda tarot kartlarımdan evet hayır cevabını vereceğim. Diğer evrenin işaret kartlarından, Love Notes kartlarımdan da size destekleyici mesajlar verecek kartlarım. Şimdi karıştırmıştım ama yeniden şöyle bir karıştıracağım ben. Gerekirse videoyu durdurup her kart için ne sorduysanız not da alabilirsiniz. Lütfen öylesine seçmeyin de odaklanın arkadaşlar. Evet. Bakalım. 3'e bölelim şöyle. Her kart için bir tane kart seçeceğim. Evet mi hayır mı diye açıklayacağım.
Evet. Bunu seçtik. Evrenin işaret kartları da bize bir şey söylesin. Belki örnek veriyorum. Tarot kartım size istediğiniz cevabı verecek ama bazı arkadaşlarım için bu cevabı vermeyecek. Bu cevabı işaret kartları verecek olabilir. O yüzden kişiye özel olmadığını lütfen unutmayın. Size uyan durumları dikkate almanızı öneriyorum ve rica ediyorum. Evet. Bir de Love Note kartlarımdan birer size mesaj versin. Sorduğunuz soruyla alakalı. Dediğim gibi kişiye özel olmadığı için 3 farklı mesaj da verebilir. Önemli olan size uyan kısımları dikkate alın ki hani şimdi şöyle düşünen arkadaşlarım olabilir. İşte tarot kartı şunu söyledi ama evrenin işaret kartı bambaşka bir konudan bahsetti. Ya da Love Note kartı bambaşka bir şey söyledi diye düşünmeyin. Çünkü kişiye özel olmadığı için farklı enerjilerin çıkması çok normal arkadaşlar. Şimdi birinci kartı seçenler için hemen şöyle yorumlayacağım. Öncelikle kupa ası. Sorduğunuz sorunun cevabı kesinlikle ama kesinlikle evet. Çok olumlu bir kart. Eğer birisinden teklif bekliyorsanız evet. Barışacak mıyım diye sorduysanız evet. Bir sevgilim olacak mı? Bir teklif gelecek mi bana? Evet. İşle ilgili bir soru sorduysanız bu işe girebilecek miyim? Evet. Fırsatlar karşıma çıkacak mı? Evet. Dileğim olacak mı? Evet. Haberim gelecek mi? Evet. İletişim olacak mı? Evet. Harika bir kart. Teklifler, fırsatlar, aşk, iş, para, maddi durumdaki gelişmeler. Bakın burada kuş para gibi bir simgeyi kupanın içine koyuyor. Güzel haberler, güzel teklifler yolda. Yani sorduğum sorunun cevabı evet. Şimdi dediğim gibi bu kartlar bambaşka konulardan bahsedebilir, kişiye özel olmadığı için. Adalet kartı çıkmış bazı arkadaşlarım için de. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Eğer adalet, adliyelik bir işiniz varsa bunun sonucunda olumlu bir cevap alacaksınız. Sorduğunuz sorunun cevabı evet diyor. Hak yerini bulacak. Sen hayatında bir adaletsizliğe imza atmadıysan başka birisinin sana böyle bir durumu dokunduysa, böyle bir adaletsizlik durumu olduysa çözüme kavuşacak. Örnek veriyorum, adliyelik bir işiniz de olabilir, hallolacak olabilir.
Veya birisinin size çok kötü hakkınızı yediğinizi düşünüyorsanız, ne biçim bir cümle oldu? Birisinin sizin hakkınızı yediğini düşünüyorsanız hak yerini bulacak, adalet yerini bulacak diyor. Konuşamıyorum bugün. Share your gifts burada diyor ki o kadar çok güzel, mutluluk verici anların olacak ki tuttuğun dilekle alakalı hediyelerini paylaş diyor. Yani mutluluğunu paylaşacaksın başka insanlarla diyor. Evet, ikiyi seçenlerle devam edelim. İkiyi seçenlerle bakalım neler çıktı. Sorduğunuz sorunun cevabı şu duruma göre değişiyor. Örneğin geçmişte yakın olduğumuz ama şu anda aramızın bozuk olduğu kişiyle barışacak mıyız? Evet. Eskiden beri tanıdığım insanla yakın zamanda buluşabilecek miyiz? İletişimimiz olacak mı? Evet. Çocuklarla ilgili bir haber almak istiyorsunuz. Örnek veriyorum tamamen. Yaşça küçük ya da çok önceden beri tanıdığınız bir insandan haber almak istiyorsunuz. Alacaksınız diyor. Bu kart özlem içerir. Özlem duyduğunuz bir insanla alakalı bir gelişme yaşayacak mıyım diye sorduysanız da evet diyor arkadaşlar. Kutlama, hayatını kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Bir konuyu kutlayacaksınız. Örnek veriyorum. Eskiden beri tanıdığınız bir insanla belki bir araya geleceksiniz. Böyle bir dilek tuttunuz, böyle bir soru sordunuz. Evet diyor. Bunu kutlayacaksın. Belki eskiden beri tanıdığınız, aranızın bozulduğu bir insanla barışacaksınızdır. Bunu kutlayacaksınızdır. Breathe deeply, derin bir nefes al diyor. Bakın buradaki kartların enerjisi ne kadar güzel, renkleri de çok güzel. Diyor ki burada derin bir nefes al. Dileklerine ulaşmana çok az bir zaman kaldı. Adım adım ilerliyorsun. 2 de harika. Bakalım 3'e. Kartlar yerinden fırladı. Şimdi 3'ün cevabı ne evet ne hayır çıktı arkadaşlar. Burada dediğim gibi bazı kartlar ne evet ne hayır anlamını vermiyor demiştim. Kılıç Kraliçesi bir kadın simgesi çıktı hava grubundan, böyle dediğim dedik benim dediğim olsun diyen egoist bir insandan bahseder. Sorduğunuz soru neyle alakalı bilmiyorum ama bu kadınla ilgiliyse birazcık mesela bu aranıza giren bir insansa birazcık size destek değil köstek olacak bir insan olabilir. Ya da dileğiniz ya da sorunuzun cevabı bu kişiye bağlı olabilir. Böyle çok sert egoist bir insandan bahsediyor. Eğer hava grubundan bir kadın terazi, ikizler, kova sizseniz egoist olmamanız gerektiğini, benim dediğim olsun derseniz kaybedeceğinizi söylüyor. Bu kart bunu söylüyor. Yani ne evet ne hayır, durumunuza göre değişir. Bir kadınla alakalıysa son sözü o söyleyecek. Ama sizle alakalı da şöyle bir mesaj veriyor. Bir konuyla ilgili hayalinize kavuşmak istiyorsanız tamam net, net olun, kesin olun, net kararlar verin. O zaman kavuşursunuz buna ama egoist olmaktan, son sözü söyleme isteğinden kaçının diyor. O zaman kaybedersin diyor. You are loved, seviliyorsun dedi. Çok güzel. Mesela o kişi beni seviyor mu diye sorduysanız cevabı evet. Dediğim gibi 3 farklı enerji de çıkabilir demiştim. Bazı arkadaşlarım için sorusunun cevabı evet çıktı. You are loved, seviliyorsun. Telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Bazı arkadaşlarıma yolculuk görünüyor olabilir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Burada diyor ki arkadaşlar, bir kişiyi sürekli rüyanızda görüyorsanız ve bir kişiden bir haber almak istiyorsanız gördüğünüz rüyanın haberci olduğunu söylüyor. Aynı zamanda da onunla telepatik bir bağınızın olduğunu söylüyor. İç sesinize güvenmeniz gerektiğini söylüyor, sezgilerinize. 4 için bakalım sorduğunuz cevap neymiş? O. Sorduğunuz cevap. Şimdi bu da ne evet ne hayır demedi. Ne olumlu ne olumsuz bir karttır. Sorduğunuz soruyla alakalı çok sıkılmışsınız, bıkmışsınız ya da çok yorgun olabilirsiniz. Böyle bu konuyla alakalı çok ikilemler yaşıyor olabilirsiniz ya da sürekli aynı şeyleri yaşıyor olabilirsiniz. Kısır döngü gibi. Biri geliyor, biri gidiyor. Dertlerin biri geliyor, biri gidiyor derler ya, öyle bir durum olabilir. Ya da çok monoton bir hayatım var, artık son bulacak mı gibi bir düşünceniz de olabilir. Diyor ki bir süre daha bu durum evet devam edecek ama bunu yaratan aslında sizsiniz. Şu monotonluktan çıkmanız sizin elinizde. Sorduğunuz sorunun cevabı iki vade içinde çözülecek olabilir ama bir süre daha böyle devam edecek olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi iki vadesi kalmış. Sorduğun soruyu bilmiyorum fakat biraz sıkılmışlık halinden bahsediyor. Bunu da birazcık siz yaratıyorsunuz diyor bu kart. Decide, bir konuda karar, evet belki de böyle bir şey birbirini tamamlamış olabilir. Farklı bir arkadaşım için de bu çıkmış olabilir. Diyor ki bazıları için de karar vermeniz gereken bir süreçtesiniz. Eğer karar veremezseniz bu monotonluk, bu kısır döngü devam edecek. Bir konuda artık kararlı olun. Örnek veriyorum. Mesela ben o kişiyle barışacak mıyım? Ya da benim bir sevgilim olacak mı? Ne sorduğunuz soru neyle alakalı olursa olsun, iş hayatıyla ilgili olur, maddi durumla ilgili olabilir, iş değişikliği yapacak mıyım diyor olabilirsiniz. Çok yorulduğunuz bir durumdan da bahsediyor olabilir. Burada diyor ki Bakın 5 farklı çeşit yaprak var. Hepsi birbirinden güzel ama sizin kafa karışıklığınız var bu konuyla ilgili. Karar vermeniz gereken bir süreç. Karar verirseniz kısır döngüyü kırarsınız. Karar vermeniz gerekiyor bu konuda diyor. Karar verirseniz cevabı evet. Karar ver artık diyor. Aynı zamanda da detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin, bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar zaten sana verilecektir. Burada da aslında birbirini tamamladı. Detaylar ve sırlardan bahsetti. Yani bir kısır döngü içinde ilerleyemiyorsanız, karar veremiyorsanız diyor ki aynı zamanda da bu durumun oluşmasının sürekli monotonluğu ya da aynı kısır döngüyü yaşamanızın sebebi birazcık da sana bağlı diyor. Yani bir kişiyle alakalı bir soru sorduysanız o kişiye sürekli güvenmemeniz ya da işte ben ona güvenmiyorum, kendime güvenmiyorum, kaderime işte güvenmiyorum, benim hep böyle olumsuz şeyler düşünüyorsanız, karşınızdaki insanlara da güvenmediğinizi belli ediyorsanız sorunun kaynağı bu. Bazı konularda karar vermeniz gerekiyor. Bazı konularda da bir şeyleri aşmak zorundasınız diyor. Yoksa bu kısır döngü devam eder. Örneğin ilişkisinde sorun yaşayanlar, bu sorunumuz bitecek mi artık, düzelecek miyiz diye sorduysanız size bağlı. Yani siz bir karar verip kendinizi değiştirin. Güvenilmez biri gibi davranmayın insanlara ve güvenin diyor. Boşuna böyle yapıyorsunuz, size bağlı diyor. Bakalım 5'i seçenler için. Sorduğunuz sorunun cevabı. Evet. Eğer bir paylaşım yaşamak istiyorsanız birisiyle, bir iletişim beklentiniz varsa cevabı evet. İletişiminiz gerçekleşecek. Çok kısa bir zaman kalmış. Bir kişiden özür dilemek gibi bir şansım olacak mı? Ya da o kişi benden özür dileyecek mi diye düşünüyorsanız cevabı evet. Paylaşım yaşayacak mıyız? Evet. İletişim olacak mı? Evet. Hak yerini bulacak mı? Evet arkadaşlar. Bu sorduğum soruların cevabı evet. Gün ışığı çıktı. Güneş yaşamın kaynağı. Sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Bazı konularda benim için artık aydınlıklar gelmeyecek. Sürekli gecenin karanlığında boğuşmaktan bıktım diye böyle negatif düşünüyorsanız hayır, gün ışığı sizin için yeniden doğacak. Bir gün bitecek, diğer gün başlayacak ve her gün yeni bir gün diyor arkadaşlar. Olumlu bir mesaj verdi. Elevate your energy. Burada ne diyor? Artık Bu aslında gün ışığıyla aynı anlamda burada. Enerjini güçlü tut diyor. Aşk konusunda, iş konusunda tuttuğunuz dilekle, sorduğunuz soruyla, işte neyle alakalı olursa olsun bir rahatla. Her gün yeni bir şanstır, yeni bir fırsattır, yeni bir gündür. O yüzden enerjini diri tutarak beklemeyi tercih et. Ama onun kölesi de olma. Bir şeyler sana gelecek zaten diyor. Dediğim gibi bir özür beklentisi varsa ya da ben özür dilersem o kabul edecek mi diye bir sorunuz varsa cevabı evet çıktı. Böyle çıktı arkadaşlar kartlar. Dediğim gibi çok bugün biraz aslında daha uzun bir video çekmek istemiştim ama zaman sıkıntım olduğu için böyle kısa da olsa bir video çekmek istedim. En yakın zamanda umarım yarın yeniden görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.